Catch 'em all.
Evet arkadaşlar, selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar diliyorum. Değerli arkadaşlarım. Bugün günlerden pazar akşamı. Evet, yanımda Trabzonlu değerli abim Aytaç abi var. Kendisi mobilya işleriyle uğraşıyor. Beraber böyle gezeceğiz. Mobilya mağazalarına gideceğiz. Ondan sonra oradan da Sako denen bir teknik malzeme satan büyük bir süpermarket var. Oradan ufak bir yayın yapacağız arkadaşlar. Evet. Aytaç abi, kısaca arkadaşlarıma, değerli üyelerime hayırlı akşamlar der misin?
Tabii ki.
Buyurun. Mikrofon sizde efendim.
Teşekkür ediyorum kardeşim. Öncelikle kanalın hayırlı olsun diyorum.
Sağ ol, teşekkür ederim abicim. Allah razı olsun.
İnşallah. Arkadaşlara da kanalını takip edenlere de iyi akşamlar diliyorum. Ben Aytaç, Trabzonluyum.
Evet.
Yaklaşık 15 yıldır Cidde'deyim. Suudi Arabistan Cidde'deyim.
Evet.
Koltuk ve mobilya işiyle uğraşıyoruz.
Evet.
Bu akşam Serkan kardeşim seninle birlikte öncelikle şurada bir tane koltuk mağazası var. Oraya bir ziyaret edelim istiyorsan.
Tamam, oldu abicim.
Daha sonradan da dediğim gibi Sako'ya gideriz de oradan ben atölyeye de alacağım birkaç malzemeler falan var işte.
Evet.
Özel bir tutkal var daha doğrusu işte. Onu almayı düşünüyorum. Bu arada da arkadaşlara da orayı
Evet. Gezdirelim beraber. Evet.
gezdirmiş oluruz.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar, tabii ki Cidde güzel bir şehir. Özellikle millet akşamları gezmeye çıkıyor. Ondan sonra gündüz sıcak olduğundan dolayı akşam hayat başlıyor Arap ülkelerinde.
Evet, evet.
Millet ailesiyle gezmeye çıkıyor, dolaşıyor. Ondan sonra alışveriş yapıyor. Bizler de akşam olunca böyle ondan sonra çıkıyoruz. Tabii Aytaç abinin işleri biraz yoğun. Ondan sonra Allah daha çok versin. Malzeme alıyor, ondan sonra kendisi zaten arkadaş çevresi çay içme, kahve, mave işleri, sosyal hayata da takılmaya çalışıyor işin stresinden dolayı. Evet, şimdi şu an arkadaşlar Şahra Sittin Caddesi'ndeyiz. Ondan sonra yavaş yavaş gidiyor. Siz de böyle biraz yola bakarsınız. Biliyorsunuz üyelerimden dolayı ondan sonra 15 dakikalık videolar yapabiliyorum. Daha fazla yapamıyorum. Üye çoğaldıkça biliyorum 1000 tane üye lazım. 1000 üyeyi geçtikten sonra uzun video yapabiliyorsun. 1000 üyeye kadar.
Evet.
Evet, 15 dakika abi.
Ha, bu arada ben bir şey müdahale edeyim.
Tabii ki buyurun.
Sittin diyorsun, işaret sittin yani 60. cadde değil mi yani? Evet.
Evet, evet.
Sittin demek 60 demek Türkçe'de.
Evet.
60. cadde oluyor.
Evet.
Genelde Cidde'de biliyorsun. İşare Erbain mesela 40.
Evet.
cadde işte.
Evet.
Sebayin 70. cadde.
Evet.
Biz şu anda 60.
60.
cadde değil mi?
cadde.
Evet, 60.
Evet, sen biliyorsun ha buraları.
caddede oluyor.
Yani avcunun içi gibi ondan sonra Arapçayı da hani iyi, daha iyi.
Yok ondan ziyade ya ondan ziyade yani arkadaşlarına Cidde böyle bölünmüş yani sahile paralel yollar ile değil mi?
Evet, evet. Evet. Enine ve boyuna şeklinde ondan sonra bizim Türkiye'deki gibi böyle virajlı mirajlı yollar yok yani, her taraf düzgün.
Evet. Evet. Yok. Rampamız da yok yani, böyle bazen rampayı da özlüyoruz yani.
<laughs> Vallahi yani <laughs> ondan sonra evet.
Evet. Şu anda 60. caddedeyiz. İleride bir koltuk mağazası var.
Evet.
Oraya giriş yapacağız.
Evet.
Buyur.
Önümüzdeki de ondan sonra bir burası Şara Sari Köprüsü arkadaşlar. Bu köprü sağ tarafta doğru devam ettiğiniz zaman ondan sonra en son denize doğru çıkar yani. Kızıldeniz. Evet. Tabii en son da dün bir video atmıştım. Gördün mü onu? Komik bir video. Gördün değil mi?
Gördüm, gördüm.
<laughs> Arada böyle tuhaf tuhaf videolarda atıyorum yani.
<laughs> Bu mağazayı ziyaret edeceğiz Serkan.
Evet.
Söyleyecek bana.
Arkadaşlar
Şu anda oraya giriş yapamıyoruz. İleriden dolanıp geleceğiz.
Şaban Furniture'a bir bakacağız arkadaşlar. Ne var ne yok. Ondan sonra koltuk modelleri vesaire. Ondan sonra
Yalnız o yola giremedik tabii biz.
evet. Yavaş yavaş gidelim abi. Vaktimiz var. Geçen de ben bu yolu bir yürüyerek Enekeş'e gittim biliyorsun hani işte ondan sonra.
Evet.
Evet. Maşallah ya. 40 dakikada falan yürüdüm ya. Hızlı yürüdüm.
Çok güzel. Güzel yani bu sıcakta.
Ne yapayım abi, yapacak bir şey yok. Ondan sonra bazen arada spor yapmak lazım. Havalar tuhaf. Havalar tuhaf. Gerçekten böyle artık koronadan dolayı mı bilmiyorum, bir psikolojik bir şey de var yani insanda abi. Vallahi yani böyle.
Şu sözünü kestim, özür dilerim.
Buyur. Buyur.
Şu camiyi gösterebiliriz.
Evet.
Çok ben bunu ilk geldiğim günden beri çok beğeniyorum.
Tabii gösterelim abi.
Farklı bir mimarisi var. Ahşap dekorlar var.
Evet.
Özellikle de bunu gündüz bunun çekimini yapmanı istiyorum Serkan.
Evet abi. Evet, bura cami çok değişik. Şöyle şey yapayım.
Aslında bunu bir gündüz, evet gündüz de gösterebilirsin bunu.
Gündüz şey yapmak lazım, evet. Bu eski bir cami değil mi abi? Çok eski bir camiye benziyor bu.
Yani biraz mimarisi yani veyahut da
Ondan sonra
Eskiyi andıran bir mimari yani yapılmış. Küçük bir minaresi var. Türk mimarisi o.
Abi belki o Osmanlı zamanından kalmış da olabilir be abi.
Ama bu cami yok, zannetmiyorum. Zannetmiyorum. Şöyle biz şimdi şu mağazaya geleceğiz.
Öyle mi?
Onu başka bir gün çekimini yaparsın arkadaşlar o camiyi.
Tamam tamam. Evet.
Öneriyorum ben.
Aynen öyle.
Tamam.